Herkese merhaba. Bebek alışveriş danışmanı Gizem Köseoğlu Yılmaz ben. Bugünkü videoda size yine bir bebek arabasından bahsedeceğim ama Buggy'nin yeni ürününden bahsedeceğim. Nanofold. Nanofold Buggy Easy Fold'a benziyor ama birkaç önemli farklılığı var. Şimdi onun detaylarından bahsedeceğim. İki farklı rengi var. Biri gri, biri siyah. Gri üzerinde anlatacağım size. İnternetten araştırırken de siyahına da bakabilirsiniz. Bagi Nanofold on bir buçuk kilo ağırlığında ve yirmi buçuk kilo taşıma kapasitesine sahip. Doğumdan itibaren tam yatışı da var, kullanabiliyorsunuz. Ana kucağıyla travel set olarak da tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda çift yönlü bir bebek arabası. Şimdi hafif hafif detaylarına geçelim. Bu şekilde tentesini kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda eğer biraz daha fazla açmak isterseniz de buradaki fermuarından açıp daha da uzatabilirsiniz. Aynı zamanda burada yine, e, uzattığınız için de kapalı olacağı için ön taraf, burada hava alma penceresi de mevcut. Özellikle diğer bebek arabalarından farkından da bahsedeceğim. Arka tarafında kasa sistemi mevcut. Biliyorsunuz mamas papasları anlatırken size hep gösteriyordum arka tarafını. E, kumaştan değil, kumaş yapısından değil, kasa sistemi mevcut ve biraz daha sağlam ve konforlu olmasını sağlıyor bebeğiniz için. Boyunuza göre ayarlayabileceğiniz bir tutma kolu da mevcut. Eğer uzun süreli bir yürüyüş yapacaksanız kolunuz aynı pozisyonda yorulmasın diye ayarını yapabilirsiniz. Aynı zamanda eğer eşler arasında boy farkı varsa da keyifle tercih edebileceğiniz bir özelliğe sahip. Tam yatışa sahip demiştim zaten, onu da görebilirsiniz. Aynı zamanda her bebek arabasında olması gerektiği gibi beş nokta emniyet kemeri var ve ön bara da sahip. Ön bar her zaman söylüyorum biliyorsunuz, e, ekstra bir güvenliktir. Olması gerekir mi? Gerekmez ama yine de ekstra bir güvenlik olarak düşünebilirsiniz. Ve aynı zamanda eğer bebeğinizin oyuncakları varsa yine ön bara takıp onun vakit geçirmesini sağlayabilirsiniz. Diğer bebek arabalarından bir ayırt edici özelliği daha var. Ayak aparatı. Ayak aparatını istediğiniz gibi uzatabiliyorsunuz ama ekstra uzama özelliğine de sahip. Yine eğer bebeğinizin boyu uzadıysa ya da daha fazla alana ihtiyacınız varsa o şekilde uzatıp bebeğinizin rahatlığını sağlayabiliyorsunuz. Bagi Nanofold'un diğer bebek arabalarından ve hatta Buggy'nin diğer ürünlerinden bir farkı daha var. O da alt sepeti. Alt sepeti açık değil, fermuarlı ve kapalı bir şekilde, e, kullanabiliyorsunuz. Bu da bize ne artı sağlıyor? Dışarıdan toz ya da kir vesaire herhangi bir şekilde poşetlerimize ya da eşyalarımıza bulaşmamış oluyor. Manevra kabiliyeti için ön tekerlekler üç yüz altmış derece dönebiliyor. Aynı zamanda da iyi bir süspansiyona sahip, yani dilediğiniz yolda dilediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Videonun başında Bagi Nanofold'u ana kucağıyla da kullanabilirsiniz demiştim. Şimdi nasıl takıyoruz, nasıl kullanıyoruz onu göstereceğim size. Evet, içerisinden bu şekilde ana kucağı aparatları çıkıyor ve yazıyor sağ sol şeklinde. Tüm özelliklerinden bahsettiğim Bagi Nanofold nasıl kapanıyor, nasıl açılıyor şimdi de onu göstereceğim size.
Kutusunun içerisinden çıkan iki tane aksesuarından bahsetmek istiyorum. Bir tanesi ayak tulumu, diğeri ise yağmurluğu. Şimdi de onları göstereceğim size. Ayak tulumunu nasıl taktığınızı göstereceğim şimdi. Açık kısmını ayak bölümünden geçiriyorsunuz. Tüm parçaları buradaki ön bardan, ön barın altından geçiriyorsunuz. Burada üst kısmı cırtlı yere takıyoruz. Ve tentesinde bulunan çıt çıta geçiriyorsunuz. Yağmurluğunu takmak da oldukça basit çünkü bu şekilde lastikli. Hemen onu da göstereceğim size. Önce tente kısmından geçirebilirsiniz rahat olması için. Arkasından da bu şekilde ayaklarını kapatabilirsiniz. Benim Bagi Nanofold ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ürünü detaylı incelemek ya da satın almak isterseniz Vipbebek'in internet sitesine bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.